Hadi gençler. Oh, mama canım, İncirli mağarasında gördünüz.
Ana. Evet.
Evet. Çok teşekkür ederim.
Rica ederiz işte. Şurası. Evet. Şuradan giriyorsun mağaraya. Evet. Evet. Video çekiyordum ama. Mama el sallana parmak görkezmiş şunlara. Ha şunları.
Baylıcan bizler indi bu dağın kövegine getirdi.
Evet mama. Allah.
Молодец, dağ köveginde aylanıp yürüpmüz. Yine şu dağın arasında bizler hazır.
Allah. Şuna tekne girip gidelim zaten.
Ana indi şunda girip oturmuş dağa girdik endamı. Yine yürüyoruz.
Allah.
Gidiyoruz.
Evet. Buradan keselim, yine devam edeceğiz.
Evet, sen kesmeye devam edersin.
Çünkü.
Var mı daha devam ediyor mu Bayram?
Evet evet Tapa çok uzak değil zaten, gidebilirsiniz komple.
Gökleri daş mı nime bular? Ak.
Tuz mu belki taşa da öyle kristal oluptu.
Taş, taş evet. Tuzlu taş.
Ayna tek. Hem yerler böyle. Ne?
Yine de koyayım, çiçekleri koysana. Sen de düşecek. Yengem bence şuralardasın artık. Ne var orada? Bitiyor mu? Kahvem.
Sağ tarafa gidiyor o. Evet. Evet, buradan gidilecek. Dildar Hanım. Evet, gideyim hemen hemen. Hemen Dildar Hanım. Evet.
Yok,
Yani şöyle güzel.
Hmm. Orada değil babacığım.
Çekeyim. Bembeyaz kristalcik.
İstemem bu.
Aa, kristal oralar.
Tamam bu da. Sen şunu kral
Her yerini kırdık biz, bilmiyorum. Yok hey, yaxşı ne çukur sala canım. Karan kan böyle. Ene, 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 ene.
Ya bunu al.
<laughs> Alın alın. Mama.
Evet.
Karan taş çalacak kılıttılar kızlarınız.
Bu daşları dövüp bizler hem alacak alıp olmadı.
Ha, etmene mama onu kitabı.
Bu daşlardan alıp gidecektim görkezmeye. Ay kadar güzelmiş bular.
Aynen rahat royunda var rahatlar yenisini aladır.
Ha. Mama öydekini al gidin, ben enemi daha köp eltemen onun yanından.
Oo, beri
Ha ya.
Koymayayım.
Hadi mama yürüyen kana. Bizler yine bir gezdin kana hey.
Ana al gidemem gelin de.
Ya. Güller ha. Buraya da bir bakın. Vay bu güzelliğe bak ay. Hey. <laughs> Hadi yürüyelim. Neyse. Hadi bay bay. Kapatıyorum. Dur apa. Hadi sağ salim varın. Yavaş. Tamam tamam. Hadi gençler.